Söz İstanbul'da programından merhaba. Değerli izleyenler, bugün programımızda haftanın son işlem gününde piyasalar nasıl hareket ediyor buna bakacağız. Konuğumuz ekonomist, doçent doktor Şevket Sayılgan. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam dilerseniz haftanın son işlem gününde nasıl hareket ediyor piyasa dedik, verilerle başlayalım. Son açıklanan veri dış ticaret açığı Ocak-Ağustos döneminde %146,3 arttığını görüyoruz. Ağustos ayında da dış ticaret açığının bir önceki yılın aynı ayına göre %160 artış yaşandığını gördük. İhracatın ithalatı karşılama oranının da %81 iken %65'e gerilediği verisi var elimizde. Önce bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu veri nasıl okunmalı?
Şimdi özellikle dış ticaret ve bağlı cari açık konusu bizim şu andaki ekonomi programı adı altındaki, yeni ekonomi programı adı altındaki uygulamanın belki de en önemli noktasını oluşturuyor. Programa başlarken ana hikaye cari fazla vererek süreci yönetmekti. Türk lirasını değersizleştirip kurum bu konudaki enflasyon faiz farkını da bu çerçevede negatife çekip bu noktada bir politikaydı ki bu politika tırnak içerisinde ciddi bir tartışma konusu ve dolayısıyla da cari açık, ihracat, büyüme, üretim, istihdam diye zaten ekonominin temel hedefleri olan unsurların ortaya çıkmasıydı. Fakat zaten programın ana merkezi veya ana fikrinin üstüne kurguladığı önermede bazı çelişkiler, bazı hatalar vardı. Bunların başında Türkiye ekonomisinin ithalata bağlı bir ihracat modeli ve yabancı sermaye girişine bağlı finansman modeli diyebileceğimiz bir süreçten bu konuları yönetebilir olduğuydu. Bunlar olması gereken doğruluğunu ifade etmek adına söylemiyorum ama mevcut durum bu. Dolayısıyla bunun tabii ki değiştirilmesi, sürdürülebilirlik açısından Türkiye ekonomisi adına önemli. Yani ihracata, ithalata bağlı olmadan, büyümenin finansmanını yabancı sermaye girişine bağlı olmadan yapabilir hale gelmek Türkiye ekonomisinin zaten yapısal bir sorunu ve çözmesi gereken bir sorunuydu. Fakat bunu sadece faizleri düşürdüm ki düşürdüm dediğimiz faiz de politika faizlerini düşürdüm diyerek ne yazık ki olmayacaktı. Ve bugün geldiğimiz noktada demin sizin de açıkladığınız veriler çerçevesinde Türkiye ekonomisi şu anda ciddi bir dış ticaret açığı ve dolayısıyla bir cari açık sorunuyla karşı karşıya ki bu kur üstüne getireceği riski de beraberinde tabii ki etkiliyor. Önümüzdeki dönem bu konu daha da öne çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü büyüme konusundan taviz vermek istenmiyor. Büyüme konusu ekonominin hala en ön planında. Enflasyondan vazgeçilmiş vaziyette. Evet, enflasyon düşürülecek, enflasyon kontrol edilecek diye birçok ifade içinde geçiyor ama baktığınız zaman somut ve çok net bir enflasyona karşı pozisyon alınmış, bir politika alınmış gözükmüyor. Dolayısıyla da büyüme, özellikle tabii bütün her şeyi de etkileyen en önemli unsur önümüzdeki Haziran ayında bir seçim olması ve seçime pozisyon alınmış vaziyette. Bu da dolayısıyla büyüyen bir ekonomiyle gitme isteği içerisinde bir yönetim anlayışı söz konusu. Bu da dolayısıyla enflasyonu önceliklendirmiyor. Enflasyonu sözlü, o da güven algısının bozulduğu bir süreçte çok da etkili olmuyor. Ve dolayısıyla dış ticaret açığının büyümesi, ihracatın ithalatı karşılama oranı dediniz ki bu oran 60'ların altına girdiğinde Türkiye genelde bir döviz krizi yaşamıştır. Geçmiş örnekler bunu birçok kere karşımıza çıkarttı. Ve dolayısıyla önümüzdeki trend kur baskısının daha hissedilir olduğu, özellikle Ekim-Kasım aylarında dış borç ödemelerinin de önemli seviyeye geleceğini de göz önüne alacak olursak kur baskısının önemli ölçüde karşımıza çıkacağı bir yapı. Tabii burada şu cümleyi de söylemeden geçmek istemem, belki konular farklı yere gider ama şimdi Eylül bitti, Ekim'e giriyoruz. 3 Ekim'de enflasyon açıklanacak. İşte piyasa beklentileri 3,5 seviyelerinde, 85'lere yaklaşan bir yıllık enflasyon göreceğiz gibi. Dolayısıyla biz Aralık ayına kadar enflasyonda bir artışı devam ederek göreceğimizi varsayıyorum. Ama burada kritik bir nokta, Aralık ayı enflasyonu seriden çıktıktan itibaren, ki biz bunu 3 Ocak 2023'te göreceğiz. 3 Ocak 2023'te birdenbire enflasyonda bir 10 puan 15 puan arası bir düşüş göreceğiz ki bu düşüşü bizim işte uyguladığımız faizlerdeki politikamız, yeni ekonomi programının etkisi diye açıklanacak olduğu takdirde bunun bilmiyorum piyasadaki oyuncular ya da toplum tarafından nasıl algılanacak ama bunun bu tarz bir sebepten olmadığını baştan söylememiz gerekiyor. Bu tamamen istatistiki bir durum. Bunun benzerini belki Ocak 2023 ve Şubat 2023'te de göreceğiz ve büyük olasılıkla 60-65 bandında bir enflasyon kemikleşmeye başlayacak ki daha sonraki süreçlerde bizim bunu 70'lere doğru bir çıkışı da paralelinde görebileceğiz. Çünkü baktığınız zaman parasal genişleme, kredi uygulamaları ve talebin önünü açacak benzer makro ihtiyati tedbir perspektifindeki birçok uygulama hız kesmeden devam ediyor. Kamu bankaları finansmanda mevcutta ciddi anlamda kullanılmaya devam ediyor. Bunlar faiz uygulamalarını piyasa faizinin çok altında ve dolayısıyla da kamu finansmanını destekleyecek şekilde yapıyorlar. Ve bu paralelde de aslında görev zararları büyüyor. Bunu bir zaman sonra hazine bir şekilde tekrardan karşılamak zorunda kalacak. Yani bu saydığım perspektif iç dinamikler çerçevesinde enflasyonu düşürmeye yönelik en ufak bir etki yaratması şöyle dursun, enflasyonun biraz daha artmasına imkan tanıyacak unsurlar ki bu sırada da dünyada her gün bir merkez bankası faiz arttırıyor. Global sistemde parasal sıkılaşma devam ediyor. Rol model ülkeler bunu çok daha rigid halde yapıyorlar ve dolayısıyla bunun bizim gibi ülkelerin bu ters para politikası uygulamasından dolayı kur baskısını bir de buradan etkilemek durumunda kalacak. Dolayısıyla böyle bir döngüyle seçim satımı haline girmiş ve Haziran'a kadar süreci bir bakıma bu şekilde yönetmeye çalışan bir ekonomi politikası bizi karşılamış oluyor.
Hocam şimdi Merkez Bankası geçtiğimiz hafta faizlerde yine bir puanlık indirim yaptı. Önümüzdeki süreçte de bu devam edebilir mi? Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Ve tabii kurda da tarihi zirveler, her gün bir zirve yenilemesi söz konusu oluyor. Bu yükseliş sürer mi sizce? Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bir kere geçen bir televizyon kanalında Cumhurbaşkanımızın da konuştuğu tek haneli faiz hedefi vurgusu gözüken o ki önümüzdeki toplantılarda da Merkez Bankası'nın bir faiz düşürme sürecini devam ettireceği yönünde. Fakat dikkat ederseniz her faiz düşüşte bir üst seviyeye kur artışı devam ediyor ve bunu aralıklarla da hızlandırmış vaziyette. Şimdi bu konu ne yazık ki artık ekonomi biliminin kendi içerisinde açıklama kabiliyetini gittikçe yitiriyor. Yani şu anda bir Nasıl bir kelime kullanayım? Yani bir inatlaşma diyeceğim. Sürecin içerisinde ne yazık ki hakim vaziyette. Çünkü enflasyonda dediğim gibi bir istatistiki sebebe bağlı düşüşü uygulanan politikanın sebebi gibi algılatacak olursak eğer bizim önümüzdeki dönem özellikle 2023'te hiperenflasyonu bile yaşama olasılığını neden olacak bir süreçle karşı karşıyayız. Özellikle seçim sonrası bütün bu yapılanlar bir maliyet ve seçim sonrası biz bu maliyeti bir şekilde ödeyeceğiz. Ve bu ödemenin de adı acı reçete diye ifade edeceğiz ve dolayısıyla birdenbire ekonomide hızlıca bir frene basılmak zorunda kalacak. Ve bu frene basılma faizlerin yükseltilmesi, talebin ve tüketimin kısılmasına kadar gidecek sonuçlar beraberinde getirecektir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü bu tarz politikaların parasal genişleme, tüketimi teşvik edici, yatırımı dolayısıyla uzun dönemde geri dönüşü olsa dahi önünü açıcı bütün uygulamalar bugünkü uygulama sonuçlarıyla bizi enflasyonun yukarı yönlü hareketini destekleyecek uygulamalar. Ve dolayısıyla buralar zaman içerisinde bizim yönetebilirliğimizi de etkileyecek ve risk primimizi her geçen gün arttırıyor. İşte dün tekrardan Türkiye'nin CDS primi 800 puanın üstüne çıktı. Yani bunlar o kadar açık ve net görüntüler ki aslında neyi biz bu konuda değiştirmemek için bu politikayı bu kadar destekliyoruz? Açıkçası benim açıklama kabiliyetim buralarda artık bitmiş vaziyette. Çünkü konu artık hakikaten bir laboratuvarda yeni bir icat yapma çabası içerisindeki yaklaşım gibi değerlendiriyorum. Fakat bu icat için koyduğumuz önerme başka önermelerle o kadar reddedilmiş vaziyette ki ve uygulamalar bu konuda o kadar çeşit örnek karşımıza çıkartmış vaziyette ki dolayısıyla bu çerçevede konuya baktığımız zaman eninde sonunda geri döneceğimiz ve bugünden yapmadıklarımızın maliyetini ödeyeceğimiz bir sürecin ne yazık ki yolunda devam ediyoruz. Dolayısıyla faiz düşüşü günü önümüzdeki dönemde de zannedersem karşımıza çıkacak. Ama ne olacak? Bunu biz normal piyasadaki kredi faizlerine yansıtamayacağız. Mevduat faizlerine yansıtamayacağız. Hazinenin borçlanma faizlerine yansıtamayacağız. Çünkü bunlar piyasa şartlarında beklentiler, enflasyon ve risk algısının etkisine bağlı olarak zaten fiyatlanıyor. Bugün düşürdük dediğimiz bankalarla hazine arasındaki, Merkez Bankası arasındaki ilişkiyi fiyatlayan bir faiz oranı. Dolayısıyla bu faizin piyasadaki herhangi bir bireyin, şirketin piyasa şartlarından dolayısıyla olumlu etkilenecek diyebileceğimiz bir faiz seviyesi değil. Dolayısıyla böyle bir durumdayken biz bu maliyetleri dediğim gibi önümüzdeki dönem ve aylarda fazlasıyla ödeyeceğiz ne yazık ki.
Hocam bu çerçevede baktığımızda o zaman kurda yine zirveler görülebilir değil mi? Yani bu zirvelere devam edecek gibi görünüyor.
Evet, yani şu anda döviz kurunun aşağıya düşmesine neden olabilecek en ufak bir sebep olmadığı gibi yukarı çıkması için birçok sebep sayılabilir. Dolayısıyla sadece burada sindire sindire çıkmayı veya volatilitesi düşük bir şekilde çıkmayı yöneten anlayış tercih ediyor gibi gözüküyor. Ama bu hızlı da çıksa yavaş da çıksa bizim maliyet kaynaklı enflasyonumuzun kök sebebinin döviz kuru olduğu bir sistemde bizim enflasyonun düşeceği anlayışını nasıl sağlayacağız? Ne olacak da bu konuda birdenbire enflasyon düşecek? Açıkçası burada bilimsel bakış açısının çok fazla açıklayıcı ifadeler kullanabileceğini zannetmiyorum.
Hocam borsayla devam edelim isterseniz. Geçtiğimiz hafta borsada manipülatif hareketler olduğu söylendi. SPK bir toplantı yaptı bununla ilgili bazı önlemler alınıyor. Sizce şu anda borsa nasıl seyrediyor ve önümüzdeki haftalarda nasıl olacak bu hareketler? Çünkü geçtiğimiz haftalarda gerçekten çok ciddi kazançlar da olmuştu, ciddi yükseliş olmuştu ama sonra bir anda her şey tersine döndü. Nasıl değerlendiriyorsunuz tabloyu, beklentileriniz neler?
Şimdi zaten 2018 belki milat alırsak Türk borsası yabancı sermayenin çıktığı, yerli sermayenin daha fazla etken olduğu bir fiyat anlayışı içerisinde hareket ediyordu. Fakat son dönemde özellikle ikinci çeyrek bankaların yüksek karlılıklarının açıklanmasıyla birlikte başlayan ve bankacılık sektörünün lokomotif yaptığı bir borsa yukarı yönlü hareketi başladı. O süreçte genel olarak enflasyona karşı korunabilecek tek araç, bankaların karlılıkları ve geçmişteki düşük kalışlarının telafi ediciliği gibi bu dönemde hem yorumlar hem mesajlar piyasadaki küçük yatırımcının bu süreçte daha fazla borsaya bir yatırım tercihi olarak girmesine neden oldu. Ki burada şu detayı da vurgulamak isterim. Gelişmiş ekonomilerin ulusal ve uluslararası sistemlerinde finansman aracı sermaye piyasalarıdır.
Ve sermaye piyasası araçlarının da en etkilisi borsalardır. Özellikle küçük yatırımcının borsada faaliyette bulunması gelişmişlik açısından çok önemlidir. Hem firmaların bu konudaki sermaye kabiliyetlerini güçlendirmesi, hem hesap verebilirlik, şeffaflık ve açık olmanın fırsatlarının bireysel yatırımcı nezdinde kullanılabilmesine kadar giden birçok unsur borsa işlevi içerisinde gerçekleşir. Fakat ne şartla? Manipülatif, insider trading dediğimiz sürecin bir bakıma yönlendirilen ve özellikle de küçük yatırımcının bu süreçte zarar ederek çıktığı bir sistemden bahsetmiyorum. Dolayısıyla bizim aslında sermaye piyasasının şu anda belli bazı müdahaleleri var ama bana göre biraz geç kalmış bir müdahale. Çünkü bu artışlar sırasında da bu sermaye piyasasının neden sonuç ilişkisi içerisinde buraların arka planındaki uygulayıcılarını sorgulayabilmesi ya da bunun bir manipülatif bir hareket olup olmadığının baştan yönetilebilir hale getirmesi gerekiyordu. Ve dolayısıyla bu yaşanılan süreçten sonra benim şahsi görüşüm küçük yatırımcıda ciddi bir güven bunalımı olacaktır. Çünkü bir kere Türkiye jargonunda iki tane kelime borsa için çok kullanılır. Birisi borsada oynamak, ikincisi borsa kumardır. Şimdi bu iki kelimenin mevcutta aslında yanlış ve gerçekte de böyle iki kelime zaten borsayla birlikte olmaması, kullanılmaması gerekir ama bir bakıma şu son yaşanan küçük yatırımcı nezdinde bu iki kelimeyi tekrar hatırlattı ve dolayısıyla bizim için bir bakıma yerli yatırımcının borsayla tanışması, yeni hesapların açılması ve borsanın da bu çerçevede tabana yayılması. Çünkü Türkiye ekonomisinin gelir dağılımı bozukluğu ifadesi kullanılırken aslında yanında şu cümle de kullanılır. Sermayenin tabana yayılması. Sermayenin tabana yayılması anlayışının en önemli aracı da borsadır. Ama borsanın bu şekilde oluşabilmesi için de küçük yatırımcının bu tarz piyasa tabiriyle tokatlanmaması gerekir. Şimdi baktığınız zaman burada çok ciddi kayıplar, çok ciddi zararlar ortaya çıktı ve dolayısıyla bireysel yatırımcının tekrar bu güvenle buraya geri dönüşünün sağlanabileceği yapıları kurmak çok zor biliyorsunuz. Güveni tesis etmek zordur ama yıkmak çok kolaydır. Dolayısıyla da bu perspektifte konuya bakarsak Önümüzdeki en azından seçimlere kadar, seçim dönemine kadar borsada çok ciddi bir hareketi görmek pek mümkün değil. Bu hareket de olacaksa bundan sonra yabancı sermayenin tekrar Türkiye'ye girmesiyle birlikte başlayacak bir trend ancak etkili olabilir. Onun ötesinde açıkçası bu yaşanılan travmanın etkisi çok kolay geçmeyecektir diye düşünüyorum.
Ki hocam biz sizinle bu olaydan önce yaptığımız programlarda borsayı şu anda iyi bir yatırım aracı olarak görüyorduk ve ciddi yükselişlerde bekliyorduk. Seçim sürecine kadar yükselişler sürer diyordunuz ama tabii yaşanan gerçekten güveni sarsıcı oldu şu son dönem yaşananlar.
Yani şu anda baktığınız zaman şu saptamayı da o zaman yapalım. Hani borsa hala beklemesini ve vade uzunluğuna tahammül etmesini bilenler için hala bugünkü koşullarda en iyi yatırım araçlarından biri. Yani şöyle örnek verelim. Hani çok borsada öncü kağıtlardan biri olduğu için mesela Ereğli Demir Çelik. Şimdi Ereğli Demir Çelik baktığınız zaman hala orada. Hala fabrikası çalışıyor. Hala üretimi, ihracatı, satışları, karlılığı devam ediyor. Ama nedir? Algılar düştüğü için fiyat da düştü. Ama bu sonsuza kadar böyle gitmeyecek.
Hı hı.
Yani her kriz bir fırsattır misali. Eğer bu anlayışta kendilerini kurtarabilen, bu genel olumsuz psikolojiden kendini arındırabilenler için bu fiyatlardan alınıp beklemeyi, tahammül etmeyi razı olanlar için ciddi kazanç fırsatları hala var. Ama tabii ki her şey ekonomide özellikle öncelikle psikoloji olduğunu göz ardı etmeyelim.
Hı hı.
Travmatik bir çıkış ve travmatik bir düşüş yaşandığı için dolayısıyla bu konularda şu anda herkes tedirgin ve korkarak bakıyor. Ama normal şartlarda bu süreç eninde sonunda tekrardan yukarı yönlü ve bugünkü kayıplarını da telafi edip üste getirileri rekabetçi diğer yatırım araçlarına göre yukarı yönlü olacak şekilde geri dönecektir. Ama dediğim gibi bunun için sabra ve belli bazı tahammüllere ihtiyaç var. Onun için hala bu görüşümde değişmiş değil.
Hı hı.
Yani yatırım yapma konusunda hala Borsa İstanbul en önemli enstrümanlardan biri olmaya devam ediyor.
Hocam isterseniz biraz da küresel gelişmelere bakalım o zaman, programımızın da sonuna geliyoruz. İngiltere'de geçtiğimiz günlerde dolar karşısında en düşük değerin görüldüğünü tanık olduk.
<clears throat>
Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? İngiltere Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamalar, bunları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi İngiltere'nin özellikle son 2 yıldır yaşadığı ciddi değişimler var. İşte bir kere Brexit'le birlikte Avrupa Birliği'nden çıktı. Bu sırada birçok başbakan değiştirdi. En son Johnson ayrılmak zorunda kaldı. Kraliçe bu konuda simgesel dahi olsa vefatı bakış açılarını etkiledi. Ve yeni bir başbakan atandı ve bunun üstüne birdenbire yeni bir paket getirdiler. Ve nasıl bir paket getirdiler? Enflasyonun hızlandığı bir dönemde vergi indirimleri perspektifiyle parasal genişlemenin arttırılacağı <clears throat> ve dolayısıyla da enflasyonun yukarı yönlü hareket edebileceği bir süreç. Tabii bu sürecin ilk etkisi ne oldu? Enflasyonun bu şekilde yönetilemeyeceği ve daha da artacağı algısının yükseldiği bir ekonomide doğal olarak parasının değeri de düşmeye devam ediyor. Bu belki bizim için de hatırlatıcı bir konudur. Türkiye'nin de benzer bir durumu var. Ama burada ne devreye girdi? İşte geçen hafta, bu hafta içerisinde İngiltere Merkez Bankası piyasalara girdi ve tahvil satım programı çerçevesinde piyasadan pound toplamaya başladı. Şimdi bu konu tabii bir müdahaleyle belli ölçülerde İngiltere'nin veya Euro pound dolar paritesini tekrar yukarı doğru hareketlendirdi. Ama bunun kalıcılığı konusu tabii buradaki siyasi iktidarın bu deminki paketi ne kadar devam ettirip ettirmeyeceği ve dolayısıyla siyasi otoriteyle Merkez Bankası arasındaki politika tutarsızlığının devam edip etmeyeceğine bağlı. Bu aslında bir bakıma bir ders olarak da dikkate alınması gerekir. Çünkü baktığınız zaman eğer siz ekonominin artık temel kurallarının dışında karar alma çerçevesinde hareket ederseniz ne yazık ki piyasa sizi cezalandırıyor. Ve piyasanın sizi cezalandırma dediğimiz unsuru da toplumsal kesimlerin bu konuda zarar görmesine neden oluyor. Bu örnek dolayısıyla aslında her ülkenin kendine bir pay çıkartması gereken bir perspektif ve dolayısıyla ortak aklın ve kabul edilmiş ekonomik kuralların olması gereken şekliyle uygulanmadığı takdirde bu süreç bir şekilde fiyatlanıyor ve fiyatlar da enflasyondan faize, yatırım araçlarının getirisinden ortalama bireyin satın alma kabiliyetine kadar giden birçok kesimiyle etkisini olumsuzlaştırıyor ve dolayısıyla bunun tekrardan düzeltilmesinin de etkisi çok daha uzun vadede geri dönüyor. Dolayısıyla İngiltere örneğini yakından takip etmeye devam edeceğiz.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim. Sağ olun.
Teşekkürler. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programında ekonomideki son gelişmeleri konuştuk. Piyasalar nasıl hareket ediyor buna baktık. Önümüzdeki sürece yönelik beklentileri değindik. Konuğumuz ekonomist, doçent doktor Şevket Sayılgan'dı. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.